Bana takıntılısınız. Bana fazla takılmayın.
Takıntılı olan sizin. Ben geldim sessiz sakin oturuyorum. Hemen lafı soktunuz bana.
Ben laf sokmadım. Sizin görüntünüzden.
Ne yapayım?
Çünkü gözlerinizi benden kaçırıyorsunuz bir.
Ne yapabilirim? Pardon, ne yapabilirim?
Hayır bakın.
Gözlerini sizden mi kaçırıyor?
Ha ne yapabilirim Zuhal Hanım? Geldim yerime oturdum sessiz sakin.
Hayır hayır. Bana bak.
Merhabalaştınız mı siz ikiniz?
Merhabalaştık tabii. Merhaba dedim.
Evet, selam verdim. Yani hoş
Tabii canım.
Tamam.
geldiniz dedim Zuhal Hanım. Daha ne yapabilirim ya?
Yani tabii canım aldık selamını.
İstese de sarılamıyor zaten sosyal mesafe.
Yok zaten öyle bir şeyimiz yok. Bakın daha biz gelir gelmez oturuyordunuz. Hiç asla bize bakmadınız. Biz arkadaşlarla konuştuk, sohbet ettik. Hep gözlerinizi kaçırdınız bizden.
Bakayım ne yapayım Zuhal Hanım, ben anlamadım gitti ya. Bana taktı gerçekten.
Bakın şu kadına niye bakmıyorsunuz?
Allah'ım ya Rabbim
Hayır
İlgi istiyor sizden.
ya.
gözlerini benden hep dışarıda mesela oturuyoruz, hiç yüzüm konuşuyoruz ama mesela arkadaşla konuşuyoruz, yüzümüze bakarak konuşuyoruz.
Ha.
Hep gözlerini kaçırarak.
Göz teması kurmuyor.
Bakmak zorunda mıyım göz teması kurup da?
O zaman ben böyle bakayım. Ayfer Hanım nasılsınız? Bugün çok iyi rahat uyuyabildiniz mi? Gelince görüşebildiniz mi? Bu şekilde mi konuşmam lazım?
Konuşma o zaman. Bakmıyorsam demek ki konuşmaman gerekiyor.
Konuşurken evet birbirimizin yüzüne bakarız ama göz teması da kurmak zorunda değiliz.
Ayfer Hanım da durmuyorum diyor ama lafı sıkıştırıyor. Bu sefer zaten Sedef Hanım'ın da konuşması hararetli, tepkili olduğu için sürtüşme yoğunlaşıyor gidiyor.
Benim gözüme hiç bakmadı, yüzüme hiç bakmadı. Sanki ben yokmuşum gibi davrandı. Buna bir anlam veremedim. Ben ne alıp veremediği ne olduğunu bir çözemedim.
Sedef Hanım bana takmış. Ben sakin durduğum halde bana hala diyor ki işte sen benim gözlerim içine bakıp konuşmuyorsun. Ya sessiz sakin oturuyorum yerimde. Yani ne yapayım ben senin gözlerin içine bakıp da konuşacağım. Yemekler geç kaldı gelin hanım.
Dana eti kokması mümkün değil. Dana eti asla kokmaz. Ben koyun eti kullanmadım kokmasın diye. Yalan yani bu şu anda. Tamamen benim masamı sabote ediyorlar. İçeride de bunu zaten söyleyeceğim. Benim masamı sabote etmek için gelmişler. Kusura bakmasınlar. Buna da bir şey bulacaklar zaten. O belli bir şey. Her şeye bir şey bulmak için gelmişler. Kurulu yani.
Evet.
Hadi kızım çabuk.
Benim kızım hiç servisini geciktirmedi.
Burcu.
Nasıl geciktirmedi?
Hadi yavrum.
Ama puanları azaldık yine.
Geciktirdi.
Evet geciktirmedi.
Verdiğiniz puanlara göre puan aldınız.
Benim kızım servisini asla
Ayten Hanım.
Geciktirdi.
geciktirmedi.
Nasıl geciktirmedi?
Hayır geciktirmedi.
Hatice Hanım seslendi, gelin hanım nerede kaldık diye. Öyle değil mi Hatice Hanım?
Evet, seslendim.
Evet seslendi.
Buyurun işte canlı şahit.
Kaç dakika geçti ki? Siz zaten bahane arıyorsunuz zaten.
Bakın sizin
Ama şu an gecikti.
puanlarınız
Gecikti mi?
Gecikmedi.
gerektiği gibi verildi.
Kıymalı kol böreği ve kabak krokan geldi. Sarımsaklı yoğurt.
Diyor.
Sarımsaklı yoğurt eşliğinde.
Sarımsaklı yoğurt eşliğinde.
Benim masamda milletin şeyini konuşuyorlar. Ya benim masamı konuşsunlar. Benim masamı eleştirsinler. Boş boş eleştiri yapmaya gelmişler. Başka hiçbir şey yok yani. Şimdi kafalarına geçireceğim az kaldı vallahi.
Benim gelinim daha servis bitmeden içecekleri eleştirildi. Geç kaldı gelmedi diye. Hani içecekleriniz gelin hanım?
Tamam, şimdi geldim. Vereceğim içeceklerinizi de.
Ama benim servisi daha tamamlanmadan, gelinim servisi tamamlanmadan
Ben geciktiğime inanmıyorum. Valla ben şöyle diyeyim.
iki arkadaşın servisi verildi, hemen şey oldu, laf edildi.
Siz bugüne kadar yarışan yarışmacılar gereken puanları almışlar. Benim masamı sadece sabote etmek için gelmişsiniz. Bu bariz
Hayır,
Hiç alakası yok.
belli bir şey.
estağfurullah.
Olması gereken, tatlım, olması gereken ama.
Evet, bariz belli bir şey yani. Şimdi ben böyle görüyorum.
Kusura bakmayın, öyle görüyorum demekle olmuyor.
Gerçekten öyle.
Her şeyin bir oluru var ama.
Öyle görünen köy kılavuz istemez yani.
Ama servisi gerekiyorsa servis yapmak zorundasınız.
Servis 3 eşit, 3 eşit şey getiriyorum size, doğru mu? Bunun bir hazırlılığı var, ısıtması var.
Biz de getiriyoruz.
Ana yemeğe yakın yapıyoruz.
Biz de aynısını getiriyoruz.
Tamam, ben sizi göremediğim için yorum yapamıyorum. Kayınvalidem de sizin masalarınızda çok sessiz kalmış.
Kayınvalideniz gördü. Daha iki kişinin servisi yapıldı, hemen seslenildi. Gelin hanım içecekleri servis etmedi diye.
Doğru söylüyor, ben seslendim. Evet ama sabotaj
Evet ama
Peki biraz Ayfer Hanım diğer hanımları dinleyelim.
diye de bir şey yoktur.
Var.
tamam.
Ne alırsınız?
Sabote etmeye mi geldiniz masayı?
Öyle bir şey yok kesinlikle. Öyle bir şey
Kesinlikle
Ben kesinlikle
olabilir mi? Mümkün
O
öyle bir şey
mü?
sizin
katılıyorum.
yok.
düşünceniz.
Çünkü daha girişte başlandı yani Zuhal Hanım.
Yanlış düşünüyorsunuz.
Daha yeni
Öyle bir şey yok.
İlk yarışmacılar yüksek puan aldıklarından dolayı kalkıp onların üstüne puan veremeyeceklerinden dolayı düşük puan vermeye geldiler.
koyuldu, içeri geldi.
Ben bariz biliyorum bunu yani. Bunun farkındayım ben.
Asla.
Gelin hanım benim masama düşük not vermeye gelmişsiniz dedi ama ben o niyetle gelmedim. Hak ettiği puanı vereceğim tabii ki yani. Hak ederse vereceğim. Damak zevkime uyarsa, yemeklerinden tad alırsam, keyif alırsam puanımı da veririm.
Hani bu bir yarışma. Niye sabote? Kazanmak da var, kaybetmek de var ama gelin hanımın bu şekilde konuşmaması gerekiyordu. Yani bu kazanmak da var, kaybetmek de var.
Evet.
Hani yiyeceğiz, eleştirimizi de yapacağız.
Ama altı dolu eleştiriler lütfen.
Tuzlu, tuzsuz.
Lütfen hani olan mesela etim kokmuyor da eti kokuyor diyor.
Valla
Yani siz kokmadığını görüyorsunuz.
ben kendi şahsıma söyleyeyim, ben adaletli davrandığımı düşünüyorum.
Kokmuyor benim etim yani. İnşallah.
Ama diğer arkadaşları bilemiyorum yani.
Ama hayır yani diğer masalara diyor yüksek verildi, bana vermeyeceksiniz zaten, bununla mı geldiniz diyor.
Evet. O yüzden evet.
Peki hepimiz aynı fikirde olabilir miyiz çorba hakkında?
Hayır.
Aranızda birkaç kişinin siz bir tek hanımefendi etin koktuğunu söylüyor.
Hepimiz çorba hakkında aynı fikirdeydik. Bu mümkün mü? Kokuyu bırakın ama çorba hakkında hepimiz aynı fikirdeydik. Olmadığını söyledik yani.
Sadece etlerin büyük olduğunu ben kabul ederim. Bakın onu kabul ediyorum. Ama diğer sosluydu falan birebir aynısını yaptım.
Kıvamı da yerinde değildi, kusura bakma.
Ne mesela olması gerekiyordu?
Kızım kabul etmen gerekiyor. Hatanın yarısı zaten kabul etmek. Kabul ederseniz hatanızı düzeltirsiniz. Bu şekilde hep itiraz ederseniz olmaz.
Hatam. Hayır canım, şimdi sizin bir yaptığınız bir yemek vardır. O yemeğin bir yapılışı vardır. Ben de o yemeği kendi yaptığım gibi yaptım. Beğenilir beğenmez. O sizin damak tadınız.
Bir yemeğin o hayır oluru vardır.
Ama şimdi siz mesela güllerden bir başladınız. Şimdi başka masaları kalkıyorsunuz, benim masamda eleştiriyorsunuz. Bunlar ben yanlış buluyorum.
Yani her şeye hazır bir cevap verebiliyorsunuz. Benim kokuma takmışsınız.
Evet, tabii ki de.
Ben kokuyu aldıysam bunu söylemek zorundayım.
Kokunuza taktım değil, şuna taktım ben. Koku problemi yaşıyorsun sen dediniz
Ben yaşamıyorum. Ben
Niye
bana.
olduğu gibi her şeyin kokusunu aldım.
parfümünü mü beğenmiyor?
Hayır, ben koku alamıyormuşum. Öyle dediniz siz az önce.
O zaman siz de bana kokuyu aldığım için rahatsız olduğumu söylüyorsunuz ama ben kokuyu aldım.
Hayır, şöyle şimdi. Ben de şuna bakarım.
Ve şu an evet içecekler geç kaldı. Diğer gelinlere de mesela hep seslenildi.
Hı hı.
İki menü geldikten sonra ara sıcağımız iki kişininki geldikten sonra içecekler nerede kaldı diye söyleniyor.
Tamam, ara sıcağımı bıraktım.
Size de söylendiğine göre cevap veremeyin yani. Hemen karşı
Yeni geldi ama.
Aramı sıcağımı
çıkmayın ki biz bunu
İçeriden yeni geldi.
bıraktım, buraya
yapalım.
Ara sıcakları da attı,
geldim tam. Yani ne
Yani bunu
yeni geldi.
içeceksiniz diye soracağım tabii ki.
hemen siz yükseliyorsunuz, çıkıyorsunuz, yükselmeyeceksiniz.
Tabii ki de savunacağım, masamı savunacağım.
Hakkını
2,5
Ama
koruyacak.
saatim
Tamam,
Canım benim.
Veriyorsunuz. Sizin
Çok sinirli,
savunmaya bir şey yok.
gelinleriniz de savunacak.
sinirli bir şekilde tepki veriyorsunuz.
Hayır, hayır, kesinlikle bana gelindiği şekilde.
Yani hayır,
Gerçekten.
Ben çok dürüst bir insanım biliyor musunuz?
çok büyük tepki veriyorsunuz.
Çok dürüst ve hiçbir yerde de o yüzden fazla böyle sevilmem.
Aynen ben de öyleyim.
Çok da umurumda değil yani sevip
Aynen ben de öyleyim.
Gelin hanım, pardon, benim gelinim iki servisi yaptı.
sevmemi.
Hemen çağrılmaya kalktılar. Gelin hanım içecekleri servis kaldı
Peki birazcık şu ara yemekleri eleştirelim artık. Buyursunlar Sedef Hanım.
İçecek ne vereyim?
diye.
Evet, içecek soruyor bu arada. İsteyen lütfen söylesin.
Eleştiriye açık değildi. Sert tepkiler veriyordu. Daha böyle bir mülayim ya da bir güler yüzlü olsaydı daha farklı olurdu diye düşünüyorum.